Hanımlar herkese merhabalar. Ürettiğimiz andan beri satış rekorları kırdığımız Mihriban elbisemizi tekrardan sizin isteğiniz üzere tanıtmak istiyorum. Üzerimdeki 38 bedendir hanımlar. Çok rahat ve çok şık bir görüntüye sahip. Damlacığım senin üzerindeki kaç bedendi?
Benimki de 4 beden.
4 beden. Hanımlar 115-120 kiloya kadar rahatlıkla kullanabilirsiniz. Göğüsten sonra açılma yapan, herhangi bir sıkma yapmayan, mesela Damlacığım pazılarda, karın kısmında ya da basen kısmında herhangi bir sıkma yaşıyor musun?
Sıkma yok, aşırı rahat.
Rahat bir elbisedir. Hanımlar büyük bedenlerin rahatlıkla kullanacağı, özel günlerinizde rahat rahat giyeceğiniz, bu arada bir detay aklıma geldi, gözüme takıldı. Şöyle yapalım. Giyeceğiniz harika elbiselerimiz sayfalarımızda sizlerle.